Siz bir profesyonelsiniz. Yolda neye ihtiyacınız olduğunu en iyi siz bilirsiniz. Dünya değişiyor. Taşımacılıkta. İhtiyaçlar, rekabet şartları ve maliyet beklentileri değişiyor. Tüm bu değişimler yeni bir taşımacılık çözümünü zorunlu kılıyor. İşte yeni nesil Scania bu zorunluluktan doğdu. Sizi tanıyor, işinizi ve ihtiyaçlarınızı biliyoruz. Standartları aşmak için standart bir araçtan çok daha fazlasına ihtiyaç duyduğunuzu da. Bu yüzden yeni nesil araçlarımızı ve hizmetlerimizi tasarlarken referans noktamız siz oldunuz. Sizin işiniz ve sektörünüz. Yeni nesil Scania'da işinize özel araçlarımız var. Taşıdığınız yükün ve yolda harcadığınız zamanın değerini bilen hizmetlerimizde. Müşterilerinize verdiğiniz hizmette kesinti olmasın diye serviste kaldığınız süreyi en aza indiren planlamalar yapıyoruz. Siz daha fazla taşıyın, daha fazla kazanın diye araçlarımızı hafifletiyor, faydalı yük kapasitesini artırıyoruz. Yakıt tüketiminizi azaltmak için daha iyi motor parçaları dizayn etmek yetmez. Bu yüzden yakıt tasarrufu odaklı kullanım için sürücülerinizi de eğitiyoruz. Filonuzu, lokasyon, araç kullanımı, yakıt tüketimi ve daha birçok konuda takip etmeniz için ihtiyaç duyduğunuz teknolojiyi size sunuyoruz. Yeni nesil Scania'da sadece daha üstün araçlar değil, işinize özel çözümler de üretiyoruz. Tek amacımız toplam işletme ekonominizi büyütmek ve işletmenizin daha karlı olması için çalışmak. Yeni nesil Scania sadece bir araç değil, ihtiyaçlarınıza göre tasarlanan, sadece size özel eksiksiz bir çözüm. Çünkü bizim önceliğimiz sizin işiniz.